Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. İdol Yayınları'nın çıkarmış olduğu 500 soruluk Yeni Nesil Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi soruları çözerken sadece soruyu çözüp bırakmayacağım arkadaşlar. Bazen ufak böyle mini hatırlatmalarda bulunacağım. Bazen de soruları çözerken kısa yöntemler göstereceğim arkadaşlar. Tabii bu soruların tamamı yeni nesil olduğu için çok fazla işinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle konuyu anladıktan, konuyu dinledikten sonra yeni nesil soruları muhakkak çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü soru çözerek ancak daha iyi bir seviyeye gelebiliriz. Hemen oyalanmadan birinci sorudan başlayacağız arkadaşlar. Şimdi Banu öğretmen ve Cansu öğretmenin elinde paralar var. Ne yapmış? Banu öğretmen ve Cansu öğretmenin ellerindeki para miktarları yukarıdaki görselde verilmiştir. Bakalım bir Banu öğretmenin ne kadar? 120 lirası var bakın. 120 lira. Cansu öğretmenin ne kadar var? 100, 120, 140, 1, 2, 3, 4, 144 lirası var. Evet. Peki her iki öğretmen de öğrencilerine 8. sınıf İdol Matematik Soru Bankası'ndan belli adette aldıklarında paraları artmamaktadır. Önemli bir şey aslında. Artmaktadır veya artmamaktadır. Önemli olumlu olumsuzlar. Buna göre İdol 8. sınıf Matematik Soru Bankası kitabının fiyatı en fazla kaç TL'dir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Kitapları aldıkları zaman parası artmadığına göre, yani paralar artmadığına göre demek ki bu kitabın fiyatı hem 120 hem de 144'ü tam bölen bir fiyat olması lazım. Yani buradaki A diye verilen fiyatın hem 120 hem 144'ü bölen bir sayı olması gerekiyor. Peki 120 ve 144'ü bölen dediğine göre arkadaşlar burada ekok mu EBOB mu kullanmamız lazım? Tabii ki EBOB kullanmamız lazım. Yani hemen bakalım 120 ve 144'ün EBOB'unu bulalım. Bunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bir hatırlatalım şöyle. Şimdi sırasıyla 2'ye bölsem 60 ve 72 işaret atıyoruz arkadaşlar. 2'ye böldüm 30 ve 36 tekrar işaret attık. 2'ye bölsem 15'e 18 yine işaret attık her ikisi de bölündüğü için. 2'ye bölünür mü? Artık 18 bölünür ama 15 bölünmez. O zaman işaret atmıyoruz arkadaşlar. Sonra 3'e bölelim. 3'e böldük 5, 3. Her ikisi bölündüğü için işaret attık. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1, bitti. Şimdi bu sayıların tamamının çarpımı ekoku. Sadece işaretlediklerimizin çarpımı da bize neyi veriyordu arkadaşlar? EBOB'u veriyordu. Yani 2 çarpı 2'nin kaç tane kullanmış? Bakın 1, 2, 3, 3 tane 2 üzeri 3 çarpı 3 tane de bir tane 3 üzeri 1. Bu da ne olacaktır arkadaşlar? 8 çarpı 3'ten 24. Peki bu kitabın fiyatı en fazla kaç TL'dir demişti. Biz de zaten ne bulduk? EBOB'larını 24 bulduk. Ekstra soruda bir sınırlandırma var mı? Yok arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olması gerekiyormuş? C seçeneği.
İkinci sorumuzda aşağıda eş kütleli kolilerden oluşan ilk tartma işleminin sonucu şekil 1'de aynı kolilerden belli bir sayıda daha eklenerek yapılan ikinci tartma işleminin sonucu şekil 2'de gösterilmiştir. Şekil 1'de ne yapmış arkadaşlar? Koliler 600 kilogram geliyor. Eklemeler yapıldıktan sonra da 924 kilogram geliyor. Ne kadarlık bir fazlalık var? 324. Buradan ne anlamamız lazım? Demek ki bizim kolilerimiz eşit koliler tartıldığında birincide 600, ikincide ekstra koliler eklendiğinde 324 kilogram fazlalık oluştu. O zaman bu kolilerin ağırlıkları 600'ü ve de 324'ü tam bölebilen bir sayı olması lazım. Peki kolilerden bir tanesinin kütlesi 10 kilogramdan az diyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Şekil 2'de sonradan eklenen kolilerin sayısı en az kaçtır diyor. Hatırlayacaksınızdır. Böyle bir soru sınavlarda çıktı arkadaşlar. Şimdi 600 ve 324'ü ortak bölen bir sayı bulmamız lazım. Peki nedir arkadaşlar 600 ve 324'ü ortak bölen bir sayı? Şöyle hemen işaretleyelim. 600 ve 324'ü 2'ye bölsem her ikisi birden bölünür. 300 ve 162. 2'ye bölsek arkadaşlar birisi 150, diğeri 81. Sonra 2'ye bölsem 75'e 81 aynen kaldı. 3'e böleceğiz arkadaşlar. Birisi 25, birisi 27. Artık bundan sonra bölünmez. Niye? Belli. Çünkü 25 5 5 diye gidecek. 27 3'ün kuvvetleri diye gelecek. Dolayısıyla artık en büyük ortak böleni bulmuşuzdur. Yani bu 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 600 ve 324'ün en büyük ortak böleni arkadaşlar şöyle diyebiliriz. EBOB'ları 2 çarpı 2 çarpı 3'ten dolayı 12. Şimdi peki 12 olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü kolilerden bir tanesinin kütlesi 10 kilogramdan az dedi. Yani 12 kilogramlık bir şey olamaz. Peki 12'ye bölünen sayılar başka hangi sayılara bölünür? 1'e bölünür, 12'ye bölünür, 2'ye bölünür, 6'ya bölünür, 3'e ve 4'e bölünür. Yani 12'nin bölenlerine de bölünür. Peki 12'den büyük alamayacağım. 10 kilogramdan az dedi. 12 alamazsam kimi alabilirim? 6 alabilirim. Yani kolilerin her birinin ağırlığını 6 kilogram alabiliriz. Peki kolilerin sayısının en az olmasını istedi. En fazla deseydi kolileri birer kiloluk alırdık. Ama en az dediği için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? 6 kilo almamız lazım kolileri. Peki en az kaç tane eklenmiştir diye sormuştu. O zaman 324'ü 6'ya böleceğiz. 324'ü 6'ya böldüğünüz zaman ne çıkacaktır? 54 çıkacaktır. Şimdi bu sorunun bir çözüm yolu. Sınavdasınız ve böyle bir şey aklınıza gelmedi. Koli sayısı en az kaç olabilir dedi mesela. Şıklara bakarız. En az dediğine göre 23 olabilir mi? En azdan başlarız. 23. 324'ü 23'e bölebilir miyiz? Bakın tam bölünmüyor. 27'ye bölebilir miyiz? Bölünüyor aslında. Ama 324'ü 27'ye böldüğünüz zaman bu sefer bakın ne çıkıyor? 324'ü şöyle 27'ye bölelim.
Bir kere var 1 27'de. Sonra çıkardık 54'te 2 kere var. 12 çıktı. Kolilerin ağırlığı 12 oldu ama 12 olmaması gerekiyordu. O zaman 27 olmaz. Peki 46 23'e bölünmeyen bir sayı 46'ya da bölünemez. Cevabımız ne oldu? Yine D seçeneği oldu bakın. Yani bazen sınav esnasında metodu aklımıza gelmediğimizde şıklardan soruları çözebiliriz. Özellikle LGS sınavında bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Geldik 3. sorumuza. Kare prizma şeklinde yüksekliği 16 cm, taban ayırtı 12 cm olan eş büyüklükte ilaç kutuları A metre uzunluğundaki eczane rafına şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Yani yatay ve dikey olarak. Yani şurası 16 santimetrelik, şurası da kaç olması lazım? 12 olması lazım. Bunu anlarsınız artık. Yani demek ki bu 12 ile başlayıp 12 ile devam ettiğine göre üst taraf 12'nin katı olmalı. A katı diyelim. Alt tarafta 16 16 diye gidiyorsa 16'nın katı olmalı. Artık zaten sorularda şöyle yapmanız lazım. Birazcık uyanık davranmak lazım. Milli Eğitim Bakanlığı bize sınavda soru sorarken kazanımlar üzerinden soru sorar. Ya bu ne demektir? Çarpanlar ve katlarla ilgili mesela çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili bir soru geliyorsa bu ya EBOB EKOK sorusudur ya da asal çarpanlarını ayırmadır ya asal sayılarla ilgili bir şeydir. Dolayısıyla soruları gördüğünüz zaman hemen uyanmanız lazım. Kazanım dışında bir şey sormaz Milli Eğitim Bakanlığı. Peki ilaçlar üst kata dikey, alt katı ise yatay şekilde boşluk kalmadan yerleştirilebilmektedir. 1 ile 2 arasındaymış A metre dediği. Bunlar santimetreydi. Burası metre oldu. O zaman ben bunu şöyle yapayım. 1 metre dediğimiz 100 santim. 2 metre dediğimizde 200 santim. O zaman demek ki 100 ile 200 aralığında burası. Raf uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? 12 ve 16'nın ne olması lazım arkadaşlar? Katı olan sayılar olması lazım. Şimdi 12 ve 16'nın katlarında 12, 24, 36, 48 diye gider. 16, 32, 48 diye gider ki ilk katı neresi arkadaşlar? 48. Bundan sonraki katları bunun iki katı olan 96 olacaktır. Ama işime yaramaz. %200 arasında olacak. Bir sonraki katı 144 gelecektir. 144. Artık tekrar tekrar yazmaya gerek yok herhalde. Peki bir sonraki katı arkadaşlar 144'e bir 48 daha eklerseniz 50 ekleseydiniz 194 yapardı. 2 çıkarırsanız 192 yapar. Bunları herhalde kullanıyorsunuzdur. Şimdi bizden ne istiyor? Alabileceği değerlerin toplamını istiyor. Yani 144 ile 192'nin toplamını istiyor. Peki 144 ile 192'yi toplayalım arkadaşlar. Ne olacaktır? 4 2 daha 6, 4 9 daha 13, elde var 1, 1 daha 2, 1 daha 3. 336 yani D seçeneği. Dördüncü sorumuzda LGS hazırlık programı vermiş. Aralık ayı takip çizelgesi vermiş bir öğrenci için. Yukarıdaki tabloda Hatice'nin LGS sayısal bölüm ders takip çizelgesi verilmiştir. Fen bilimleri ve matematik derslerinden aylık hedefin sırasıyla %75 ve %60'ını tamamladıktan sonra günde 36 fen bilimleri, 36 tane fen bilimlerinden 48'e matematik sorusu çözmeye başlıyor demiş. 48 tane de matematik sorusu.
Tabloya göre Hatice'nin hedefe ulaşması için fen ve matematik derslerinden kalan soru sayısı eşittir. Nasıl eşit olabilir? Yani günlük 36-36 çözüyor. 36'nın katlarından devam edeceğiz. Bir de 48 tane de matematik sorusu çözüyor. 48 48. Ve bunlar öyle bir şey ki bir ortak bir katı var diyor. Bunlar soru sayıları eşittir. Yani 36 ve 48'in neyini bulmamız gerekiyor arkadaşlar? En küçük ortak katını, yani ekokunu. Peki 36 ve 48'in ekoku nedir? Bunu artık ilerleyen haftalarda siz tahmin de edebilirsiniz. Veya ekokunu bulma işlemi biliyorsunuz. Asal çarpanlarını ayıracaksınız. Ama ben burada tahmin edeceğim arkadaşlar. 36'nın katlarına bakarsanız 36, 72, 108, 144 diye gidiyordur. 48'inki 48, 96 ve bir 48 daha eklerseniz 144. Artık bazı kullandığımız sayılar bize iyice aklımıza yer ediyor. Şimdi dolayısıyla ekokları neymiş bunların arkadaşlar? 144'müş. Peki devam edelim. Tabloya göre Hatice'nin hedefe ulaşması için fen ve matematik derslerinden kalan soru sayısı eşittir demişti. Buna göre Hatice'nin Aralık ayında çözmeyi hedeflediği sayısal soru sayısı en az kaçtır? Şimdi Hatice ne yapmış bakın? Ortak bir katta birleştirdik biz bunu. En az ne olur? 144 dedik. Şimdi bunun katları olamaz mıydı? Yani 144 değil de mesela 288 veya daha büyük katları olamaz mıydı? Olabilirdi. Ama bu sefer soru sayısı en az olmazdı. En az kaçtır demiş. Soruyu burada sınırlandırıyor. Peki 144 olsa %75'ini çözmüşse ve geri kalan 144 olsa bu fen bilimlerinden kaç tane soru yapar? Şimdi %75'ini çözdüğüne göre geriye %25'i kalmıştır. Burada da %60'ını çözmüşse geriye %40'ı kalmıştır. Öyle değil mi? Bakın %25 ve burada da %40 kalmıştır. Hemen şöyle düşüneceğiz. Yine bu soruyu hatırlamışsınızdır. Hem örnek sorular içerisinde hem de çıkmış sorular içerisinde buna benzer kalıpta sorular geliyor arkadaşlar. Şimdi %25'i bakın %25'i 144 olan bir sayının tamamı, yani %100'ü kaçtır? Doğru orantı var. Katlarına bakacağız arkadaşlar. Doğru orantı olduğu zaman çapraz çarpımlar birbirine eşit. Veya biz bunu şöyle de yapabiliriz. Sayımız x olsun. Bilmiyoruz ne olduğunu. Bunun %25'i 144 ise tamamı nedir deyip x'i buradan da bulabiliriz. Biz doğru orantıdan yapacağız. Şimdi 25 çarpı x arkadaşlar ne olacaktır? 100 çarpı 144 olması gerekiyor. 25 ile 100 sadeleşirse burada 1 kalır, burada 4 kalır. 4 çarpı 144. 4 ile 144'ü çarparsak 140 olsaydı 280, 560 yapardı arkadaşlar. 4 çarpı 4'ten 16, o zaman 576 diye gelecektir. Bu bir. İkincisi %40'ı matematiğin 144 olduğuna göre bir de ona bakalım arkadaşlar. %40'ı 144 ise %100'ü. Burada bir şey yapacağım. X ne olacaktır diye yine doğru orantı var arkadaşlar. Fakat size başka bir yöntem göstereceğim. Şimdi ben bunları çarpacağım ya. Yani 40 çarpı x eşittir 100 çarpı 144 olması lazım. 40'ı 20'ye bölsem 2.
100'ü 20'ye bölsem 5. Eşitliğin her iki tarafındaki çarpım durumunda bulunan sayıları bu şekilde sadeleştirebilirim. 2'yi 2'ye bölsem 1, 144'ü 2'ye bölsem 72. 5 ile de 72'nin çarpımı ne olacaktır arkadaşlar? 360. Bu sefer diğer sayıların soruların toplamı da 360 olacaksa bunların tamamını istiyordu bizden soru sayısını. 6 buradan 7 6 daha 13 elde var 1, 5 daha 6 3 daha 9 936 olacaktır ki yani hangisiymiş? A seçeneği. Aşağıdaki görselde genişlikleri eşit iki dikdörtgen içerisinde daireler boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Şekil 1 ve şekil 2 görülüyor. Aynı dikdörtgen içine yerleştirilen daireler eş boyuttadır. Her dairenin yarıçapı santimetre cinsinden bir doğal sayıdır. Dikdörtgenin bir tanesinin genişliği 15 desimetreden az. Bakın bu önemli, 15 desimetreden az olduğuna göre şekil 1 ve şekil 2'deki dikdörtgenlerin çevreleri farkı en fazla kaç santimetredir? Şurada bir desimetreyi önce bir çevirelim arkadaşlar. Bunların genişlikleri ne kadarmış? Yani şuradaki dikdörtgenlerin genişlikleri bakın şurası, yani x diye yazacağımız yer bir kere 15 desimetreden az olmalıymış. Desimetre, 1 desimetre ne yapmış arkadaşlar? 10 santimetre. Dolayısıyla 15 desimetrede 150 santimetre. Yani 150'den az olmalı diyor. Fakat çevreleri farkında en fazla olmasını istiyor. Peki ben burayı olabildiğince büyük tutacağım demek ki. Peki 150'den az ve bu şartları sağlayan hangi sayılar olabilir? Bakalım. Mesela şunların yarıçapı arkadaşlar R1 diye alsam ben. O zaman burası da R1. Şurası da R1. Peki burada kaç tane R1 oldu bakın. Şuralarda alacak olursak 6 tane R1. 6 tane R1 eşit olmalı. Kime? Kime eşit olmalı arkadaşlar? Hemen bakalım. Şurası R2 diye kabul etsek. Bundan kaç tane var burada? 4 tane var. Bir de çapları diye düşünecek olursak, şöyle çapları diye düşünecek olursak 8 tane var. 8 çarpı R2'ye eşit olmalı. Peki ben buradan şöyle bir sadeleştirme yapsam. Şu 6 ile 8 sadeleşse biri 3, 3 R1, diğeri 4 R2 kalır. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için arkadaşlar R1'in 4, R2'nin de 3 olması lazım. En az olabilmesi için. Peki yerine yazsak 6 tane R1, R1 gördüğüm yere 4 yazsam 6 kere 4'ten en az 24 olmalı. Aşağısı da eşit olduğu için burası en az 24 olmalı ya da 24'ün katı olmalı. Peki diyeceksiniz ki hocam siz bunu oran orantı gibi bir şeyden yaptınız. Yani EBOB EKOK'la çarpanlar katlarla ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Buradaki 6 tane R1'in 8 tane R2 eşit olabilmesi için bunların ortak bir katı olması lazım. Hem 6'nın hem 8'in ortak bir katı. Dolayısıyla ne geliyor arkadaşlar? Yine 24 geliyor. Yani 6 ve 8'in katlarından 24 gelecek. Şimdi 24'ün katlarından 150'den küçük En fazla ne olabilir? 24'ün 6 katı vardır arkadaşlar. Bakın 24, hani 48, 72, 96, 120 diye gittiğiniz zaman 144'e geldiğinizde 150'den küçük en büyük katı 144 olur. Peki burası 144 olabilmesi için arkadaşlar. Şimdi şurası R1 ise burası da R1. Peki çap dediğine göre o zaman şuradaki yüksekliğinde 2R1 olması lazım. Yani çapa eşit olması lazım. Peki 144 olduğunda bakın şurayı eşit böldüğümüz düşünecek olsak, 3 parçaya böldüğümüz düşünecek olsak 144'ü 3'e böldüğünüzde ne çıkar? 48. Yani şuradaki uzunlukların ne olması lazım? 48. Peki bu bir çemberin çapı 48 ise şurası da boyu da yine 48 olması gerekirse şurası da 48 uzunluk olarak. Aynı şeyi diğer kenar için de düşünelim. Bakın burası 144 ise şurası kaç tane dikdörtgen daire var burada? 4 tane. 144'ü bu sefer 4'e bölelim. 4'e böldüğünüzde ne çıkacaktır arkadaşlar? 2'ye bölsek 72, bir daha bölsek 36. Yani bu sefer şuranın uzunluğunun 36 olması lazım çapın. Peki çap 36 ise şu uzunluk nedir? O da 36'dır. Yani şurası da 36. Peki bizden ne istemişti? Burası 36 ise burası da 36'dır. Burası da 48'dir karşı taraftan dolayı. Bizden istediği bu iki dikdörtgenin şekil 1 ve şekil 2 dikdörtgenlerin çevreleri farkı. Arkadaşlar çevreleri farkı dediğinde bir kere şurası olmaz mı? Bakın şuradaki kenarlar zaten birbirine eşit. Şuradaki kenarları. Bu kenarları birbirine toplayıp çıkarmaya gerek yok. Bunlar zaten birbirini götürecek. İki defa bunları toplayıp çıkarmanın bir anlamı yok. O zaman fark diye baktığımız yer neresi olacak sadece? Şuradaki yanda kalan kenarlar olacak. Yani şurası 144 olsa bile işte 144 artı 48 çarpı 2'den çıkarmam lazım normalde aslında 144 artı 36 çarpı 2'yi çevreleri farkı dediği için. Fakat 144 ile çok fazla işimiz olmayacak. Çünkü birbirlerini zaten götürecekler. 48 ile 36 arasında ne kadar fark var? Bakın 48 ile 36 arasında 12 fark var. Her bir kenarda 12 fark olursa karşılıklı iki kenarda toplamda ne olur? 12 çarpı 2'den 24 fark olacaktır. Yani cevabımız neymiş? B seçeneği arkadaşlar. Altıncı soruda tesbih ustası Rafet Bey sadece mavi veya sadece kırmızı boncukları bir araya getirerek iki farklı tesbih yapmıştır. Tesbihlerin toplam kütleleri eşit olmuştur. Tesbihlerin bir tanesindeki boncukların kütlesi 150 gramdan fazladır. Fazla diyor bakın. Buna göre iki tespihteki mavi ve kırmızı boncukların sayıları farkı en az kaçtır? Yani 150'den fazla almaya çalışacağım ama bunu minimumda tutmaya çalışacağım. Ve farklarının en az olmasını istiyorum. Peki bakın biri 4 gram, biri 6 gramlıksa bunların ortak bir katının olması lazım. Yani kilogramların birbirine eşit olabilmesi için, daha doğrusu gramların ağırlıklarının birbirine eşit olabilmesi için 4 ve 6'nın ortak bir katı olması lazım. Şimdi mesela 4'ten 3 tane kullansa 12 yapar. Bundan 2 tane kullansa 12 yapar. Ha, 12 de olabilir. Ama 12'nin katlarında, yani 4 ve 6'nın ortak katı olan, yani ekoku olan 12'nin katlarından 150'den fazla olan ilk katını alacağım. Peki 12'nin 12 katı 144. Bir sonraki katı arkadaşlar 144'e 12 eklerseniz 156. Yani en az 156 olmalı. Ağırlık olarak 150 gramdan fazla olan en az 156 olmalı. Peki mavi ve kırmızı boncukların sayıları farkı nedir diyor. O zaman 156'yı bir 4'e bölelim arkadaşlar. 156'yı 4'e böldüğünüz zaman ne çıkacaktır? 78 bölü 2'den 39. Yani önce 2'ye bölüyorum, bir daha 2'ye bölüyorum bazen arkadaşlar. Garip bir şey aslında. 156'yı bir de 6'ya bölelim. 150 olsaydı 25 olurdu. Bir tane daha fazlanın altında olduğuna göre demek ki 26 defa. 39 ile 26 arasındaki fark kaçtır arkadaşlar? 13. O zaman farkları en az ne olması gerekirmiş? 13 arkadaşlar. Evet, bu testin son sorusu arkadaşlar. Asu 8. sınıfa, kardeşi Mirbey 6. sınıfa gitmektedir. Yukarıdaki soru bankalarını alan iki kardeş kitabın içindeki soruların sırasıyla %30'unu ve %20'sini bitirmişlerdir. Yani buradaki arkadaş %30'unu, burası da %20'sini. Çünkü 8. sınıf soru bankası var. Demek ki bu Asu'nun, şu Asu'nun, bu da Mirbey'in. Kalan soruları bitirmek için 1 Mayıs Cumartesi günü bu test kitaplarını çözmeyi hızlandıran iki kardeş her gün eşit sayıda soru çözerek soru bankalarını 2021 yılı Mayıs ayında tamamlamışlardır. Yani Mayıs ayının içerisinde tamamlamışlar ama ayın birinden başlamışlar. Peki buna göre Asu ve Mirbey'in soru bankalarını tamamladığı günler sırasıyla, önemli arkadaşlar, sırasıyla demiş, aşağıdakilerden hangisidir? Peki bakalım. Şimdi 600 sorunun %30'unu bitirmiş mi? Bitirmiş Asu. Peki geriye ne kadar kalmış? Arkadaşlar 600'ün %30'u bitmişse geriye %70 kalmıştır. Bir sayının yüzdesini nasıl buluyorduk? Şu 2 0, yani %70'ini bulmak için 70 bölü yüzde çarparız. Şu 2 0 bu 2 0 ile sadeleşir. 6 çarpı 70'ten 420. Şu an Asu'nun çözmesi gereken 420 sorusu var. Peki bakalım Mirbey ne yapıyor? Mirbey'in de 500 sorusu vardı. O da %20'sini çözmüş. Yani %80'i kalmış. Peki %80'ini hesaplayalım. Şu 2 0 yine bu 2 0'ı götürsün. 5 çarpı 80'den 400. Mirbey'in de ne kadar arkadaşlar? 400 tane sorusu var. Peki 400 ile 420'nin ortak bölündüğü bir sayı arıyoruz biz. Niye? Çünkü bunlar her gün eşit sayıda dedi bakın. Eşit sayıda soru çözerek. Peki 420 ile 400'ün ortak bir böleni var mı arkadaşlar? Bakalım. 400 ile 420'nin ortak böleni bazen tahmin ettiğiniz şeyler doğru çıkabilir. Ben şöyle tahmin edeceğim. Mesela sonu sıfırla bittiği için bir kere 10'a bölünürler.
Ama 20'ye bölsem, 20'ye bölündüklerini tahmin ediyorum. Bakın 20'ye bölsem burada 20 kalır, burada 21 kalır. 20 ve 21 ardışık sayılar mı? Evet, ardışık doğal sayılar. Artık bundan sonra en büyük ortak bölenlerinin devam etme şansı kalmadı. Çünkü 20'den sonra daha fazla bölünebilseydi ardışık sayılar çıkmazdı burada. 20 ve 21 daha fazla sadeleşemez. O zaman 420 ile arkadaşlar 400'ün en büyük ortak böleni EBOB'ları kaçmış? 20'ymiş. Peki birini 420 soru çözmüş olan Asu sırasıyla dediği için ona bakacağız. Asu 420 soru çözebilmesi için her gün 20 soru çözerse kaç günde bitirir? 21 günde. Ayın birinde başlarsa kaçıncı gün bitirir? 21. 21 nereye geldi bakın? Cuma. O zaman ilk günümüz ne olması lazım? Cuma olması lazım. Sonra peki Mirbey ne yapmış? O da 400 soru 20 günde bitirir. 20 günde bitirdiğine göre o da Perşembe bitirmesi lazım. O zaman Cuma ve Perşembe şeklinde gelmeli. Sırasıyla dediği için arkadaşlar o zaman ne olması lazım? Buna uygun ne var? A seçeneği var.